Galileo Galilei, on beş Şubat bin beş yüz altmış beş tarihinde Pisa, İtalya'da doğdu. Ünlü İtalyan fizikçi, matematikçi ve astronom olarak bilinir. Galileo, bilimsel metodu benimseyerek gözlemler ve deneyler yaparak fizik alanında çığır açtı. Teleskopun geliştirilmesindeki katkıları, Ay'ın yüzeyindeki dağları ve Jüpiter'in dört uydusunu keşfi gibi önemli gözlemler yaparak gününün ötesinde bir bilim insanı oldu. Galileo'nun, Copernicus'un heliosentrik modeline yönelik savunması, dönemin kilise otoriteleriyle çatışmasına neden oldu. Copernicus'un görüşlerini desteklemesi ve Güneş'in etrafında dönen gezegenleri savunması, dönemin kilise otoriteleri tarafından ketlenmesine ve ev hapsine mahkum edilmesine sebep oldu. Ancak Galileo, bilimsel ilerlemeye ve gözleme dayalı gerçeklere vurgu yaparak bilimsel metodun öncülerinden biri oldu. Galileo'nun bilimsel katkılarından biri, serbest düşme yasası üzerine yaptığı çalışmalardı. Deneyleri, farklı kütlelere sahip cisimlerin aynı hızda düşme eğiliminde olduklarını gösterdi. Ayrıca, eğik düzlem üzerinde yapılan deneylerle cisimlerin hareketini ve ivmelenmesini inceledi. Bu gözlemler, sonraki fizik teorilerinin temelini oluşturdu. Galileo'nun bin altı yüz otuz ikide yayımlanan İki Yeni Bilim adlı eseri, modern fizik biliminin öncülerinden biri olarak kabul edilir. Bu eserde, kinematik ve dinamikle ilgili temel prensipleri açıkladı ve bilimsel yöntemin gerekliliğini vurguladı. Ayrıca eseri, zaman ve mekan kavramlarını daha derinlemesine anlamamıza olanak sağlayarak fiziksel dünyayla ilgili paradigmaları değiştirdi. Galileo, bilimsel metodun savunucusu olarak bilinir ve evrende gözleme dayalı olarak yapılan deney ve analizlerle ilerlemenin önemini vurgular. Onun cesur çıkışları, bilim ve dini inanç arasındaki geleneksel ayrılığı sorgulaması ve bilimin özgürce ilerlemesi için mücadele etmesi, bilimin evrimine büyük katkılar sağlamıştır. Galileo Galilei'nin çalışmaları, bilim tarihinde kalıcı izler bırakarak düşünce yapımızın evrimine ilham kaynağı olmuştur.